Bir Hıdrellez'in üstünden geçelim mi? Neler yapmalıyız?
Evet.
Neler olmalı?
Tamam, şimdi Ankara'da bunları veremiyoruz çünkü bunlar alanda kullanılacak şeyler.
Ha, tamam.
Orası kapalı yer. Kapalı yer olduğu için biz onlara keselerini hediye edeceğiz kapıda her biletine.
Tamam, bunlar var.
Evet.
Tamam.
Ankara'da içeri girdiklerinde ben konseri bir sınırda tuttum, başlangıcı ve sonunu, çünkü eve gidip yetişebilsinler de yapabilsinler ama buradan seyredenlere şöyle bir şey yapayım.
Doğru.
Evde bunu 2-3 tane soğan kabuğunu koyun, bir tane de küçük kabın içine bunu cezvede bile olur, büyük cezvede. Koy, o yumurta renk alacaktır kırmızı.
Soğan kabuğuyla yumurtayı haşla diyorsun suda.
Evet, evet, o soğan kabuklarının içine yumurtayı koy, kaynasın, kırmızı olsun.
Ve kırmızı olsun. Tamam.
Zaten keseni ben veriyorum. Ha, bu arada bu zaten Ankaralı ya, Ankaralı. <laughs> Ankaralı bir arkadaşım, Kafkas bal.
Ha, dur sepette gördüm.
Bunu da neden? Bir parmak bal işte baharda. Bir enerji olsun diye.
Ha, bal.
Evet, bu Ankaralı bir dostum. Benim de heybede bir hediyem olsun dedi heybende. Ve bal gönderdi bana.
Tamam. Şöyle göstereceğim.
Herkes, evet, bir kaşık balımı.
Markayı kapatmak zorunda kalarak kaşığın içinde bir bal efendim pakette.
Tabii tabii, neyse, evet. Evet, Ankaralı bu arkadaşımız. Ama bunları tabii orada veremiyoruz. Mum veremiyoruz, kapalı alan.
Tabii. Peki evde ne yapıyoruz?
Evde ne yapıyorsunuz?
Yumurtayı soğan kabuğuyla haşlarsam rengi değişti.
Evet, yanağına sürüyorsun.
Ama bu kadar kırmızı olmuyor tabii.
O kadar, bunlar tabii fake yani.
Değil mi?
Ama bizim alandakiler buna benzer.
Bunlar boya. Tamam.
Ve kırmızı kese bulamadım. Bir kuyumcularda var. Git iste komşundan.
Yok artık böyle şey züccaciyecilerde bile satılıyor aslında.
Neyse. Ah, işte neyse, bunu içine para koyuyorsun.
Tamam.
Bu da fake bir gül ağacı.
Tamam. Gül ağacımız olmalı.
Solup getirmektense böyle yapıyorum artık geçenlerde.
Haklısın, haklısın. Tabii ki.
Bunu böyle parayı içine koyup, biz gelenek olarak öyle yapardık. Bu para ister euro koy, ister dolar koy, ister kağıt koy, ne koyarsan koy. Bazıları da içine dileğini de asarmış.
Ben öyle yapıyorum.
Evet, ama işte herkes istediğini yapsın.
Dilek, para. Hatta ben şey de koyuyorum mesela. Soruyorum aslında sana bunu sakıncası var mı diye.
Yok.
Biraz şeker, tuz, çörek otu. Ben onların böyle şifa olduğunu, hani ağzının tadı tuzu bozulmasın gibi.
Ben de diyorum ki, evet, ben de diyorum ki herkes kendi bildiğini anneannesi öğrendi, katsın bunun içine, önemli değil.
Hı hı. Evet, pirinç koyuyorum, pirinç tanesi.
Aynen, bak mesela bunu ben koymamıştım. Çok istedikleri için kattım bu defa.
Ha. Evet.
Yani kağıdı kattım, işte kalemi koydum, yanında olmaz.
Resim yapsın, yazsın diye.
Çizsin, hayal etsin, isterse onu koysun içine.
Tamam.
Bunu asıyorsun.
Tamam.
Evinde ertesi gün gün ağarana kadar sabah kalkınca uyan ama ısırgan otun kesinlikle olsun. Şimdi vardır.
Neden?
Neden? Çünkü biz uyurken, çocukken bizim ayaklarımıza uyurken yorganı kaldırırdı sabaha karşı ya da gece ayaklarımıza vururlardı hızlı olsun diye. Hayatımız her hızlı olalım. Yani öyle tembel kendini.
Çalışkan olalım gibi mi?
Evet, hızlı, ayaklarımız hızlı olsun, sağlıklı olsun diye ısırgan otunu ayaklarımıza vururlardı. Şimdi sağımızda ısırgan otu da olacak.
Hmm. Tamam.
Başka ne anlatmadım? Ateş. Muhakkak üstünden atlayacaksın.
Neden?
3 kere.
Kötülükler, pislikler gitsin üstünden diye. Salıncakta sallanıyorsun. Ben onu şey olarak bilirdim mesela, mutluluk olarak bilirdim. Sonra bunun uzmanından o ritüellerin yazıldığını, bu bir devinimmiş aslında.
Regüle eden. Tabii.
Git geller. Kimileri çimende yuvarlanırmış.
Yani devinimde de çok önemli ama benim de mesela çocuk gelişim uzmanı, psikolog arkadaşlarımdan bildiğim duygularınızı da regüle ediyor sallanmak. O yüzden anneler bebeklerini pışpışlıyor ağladıklarında refleks olarak.
İşte bak bir şey, bak her gün bir şey öğreniyorum.
Evet, psikolojide de karşılığı sallanmak, bence devinimle de doğru orantılı bir bağ var arasında.
Evet.
O anki yüksek duygunu hafifletiyor. Çocuk parklarındaki o salıncağın da en büyük sebebi bu. Ben de çok severim. Evimde mutlaka vardır yani küçük bir salıncağım.
Bizim alanda da olacak salıncaklarımız ve yere değmemiş su.
Evet, çok önemli.
Şimdi mesela geçen gün ben, evet yani yağmur suyu ve nehirlerden akan değirmenlerden toplanırdı o sular.
Ha, onu soracağım. Yere değmemiş su. Ha.
O sularla yüzümüzü yıkardık, saçımızı yıkardık. Büyüklerimiz yağmur suyu toplarlardı, bizi onunla yıkarlardı saçlarımızı Hıdrellez'de.
Ya.
Ve bizim de o gün yağmur sularımız olacak çünkü topluyoruz. Hala geçen gün oh bir bereketli yağdı ki dolduk taştık yani.
Çok güzel yağdı. Evet.
O bize çok güzel gelecek orada. Bunu da işte böyle yüzüne, saçına, vücuduna mümkünse daha çok topladıysan yıkan, saçını yıkan. Bir de Hıdrellez'de ben herkese söylemiyorum, çok şaşırmasınlar ve bundan da korkmasınlar. Biz onun önlemlerini de aldık. Belki o gün çünkü Allah'ın emri yağmur çiseler.
Tabii.
Bazen biraz fazla olur, bazen az olur. Ama o gün bereketi verir yani, bereketiyle gelir ve o yağmur yağar. Ay yağmur, yani yanınıza alın bir şeyler tabii gece olacak sonuçta ama o yağmuru göreceğiz Hıdrellez'de.
Hı hı. Ama berekettir ya.
Evet.
Bir de işte ihtiyaç kalmayacak yağmur suyuna, belki de böyle duracağız.
Evet, Ankara'da buna gerek yok zaten. Ama Ankara'da şunu yapacağım ben. Haydi evinize koşturun şimdi çünkü konseri o 10'da bitireceğim. Evinize gitme süresi ve Hıdrellez'i bitirme süresi. Bu ritüellerini yapma zamanı. Zaten çok şükür hiç yer kalmamış. Biletler satılmış Ankara'da.
Şaşırıyor muyuz?
Burada alanımız daha büyük. Ya İstanbul'da biz 5000 kişiye kadar varız.
5000.
Niye?
Gene çok kalabalık.
Evet.